Selamünaleyküm arkadaşlar. Gecenin bir yarısı sizler için bir airship map tanıtımı yapacağım ama arkadaşlar sizlerden tek ricam şu oyun havuzu kanalına lütfen abone olun, like atın. Ve gecenin bir yarısı saat dört. Yani şu civarda video çekiyorum. Pardon, video demişim, canlı yayın. <laughs> Neyse. Şimdi abi ekran paylaşımımı ee, şöyle bir şey yapacağım. Şimdi abicim şunu ekranı paylaştım ve şimdi abicim burada ee, şuraya bir dakika, pardon. Burada bizim kanalımız neredeydi? Heh. Şimdi abi şu benim kanalıma tıklayın, tamam mı? Oyun havuzuna tıklayın. Şurada bakın benim e, yeni bir videom var. Bunun altında. Mesela dur ben kendime like atayım. Şimdi abicim şunun altında e, sitenin linki var. Şuraya bastığınız zaman yani direktmen burada Among Us'un yani yeni hali, yani yeni map olarak gözüküyor orada. Şu an yayını kim izliyor? Hiçbir fikrim yok. Yani izleyen kişi de yazmadığı için anlamıyorum. Neyse.
Şu an yayını kim izliyor? Şimdi ne yapacağım? Buraları kapatalım. Arkadaşlar bakın. Burada bir Among Us'un ee, işte böyle bir şey yapmışlar Among Us'la alakalı. Şuraya bastığınızda Among Us açılıyor. Burada arkadaşlar bu oyun şey değil yani, o online falan giremiyoruz, haberiniz olsun. Yani işte grafik ayar falan yapamıyoruz. Yani gördüğünüz bu şekilde. Sadece şuraya bastığımızda airship diyor ve basıyoruz. Bekliyoruz açılmasını. Evet başlıyor. Son sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başladı. Yani şimdi size şöyle göstereyim. Ee, ben kendi tipimi değiştirmem lazım ama neyse. Şöyle gençler, e, ilk başta şuraları bir göstereyim size. Şöyle bakın, burada işte Deagle'lar falan var. Ee, burada shotgun falan var. Yani burada silahlar falan koyulmuş galiba. Şöyle şuralara bakalım. Burada burası kit kitgen yazıyor. Kiten. Anlamadım ama neyse. Canlı izleyen var mı bilmiyorum ama neyse. Biz devam edelim hemen. Bak gördüğünüz gibi vent atabiliyoruz. Oradan buraya geçtik. Buradan buraya geçtik ve çıktık. Mükemmel. Şimdi gelelim karpuzun kabuklarına. Şimdi şurada biz ne yapmıştık? Yani, ya burada zaten mine hall yazıyor. Şimdi gençler burada inerken hani şu şekilde bak, bu normalde bu şekilde kayıyor ama şimdi biraz e, hani böyle elleriyle çıkıyor ama o bilgisayar yerini bulabilsem size göstereceğim de. Orada elektrik bölümü herhalde. Yani bu arada yalnız harita bayağı büyük arkadaşlar. Şu an izleyen yok herhalde. Neyse. Biz hemencik de devam edelim arkadaşlar. Hmm, şöyle bir bakalım. Nereye, nereye gittik, nereye geldik belli değil. Kargoya geldik. Kargo bölümü yani. Burada bir şey var. Ha tamam, bir şey yokmuş. Ee, arkadaşlar bu arada biri sifonu çekmeyi unutmuş bakın. Sifon görevi de bak. Mesela şu şu yapıyorsunuz hızlı bir şekilde ve bitti. Görevi yaptık. Gördünüz mü? Bakın burada da bilardo masaları falan var.
Ee, bilgisayar şeysi nereye gitti ya? Ben bilgisayarı arıyorum da bilgisayarı bulamadım. Şunu getirin lan buraya. Oğlum getirsenize lan şunu. Şunu getirin buraya. Ya arkadaş. Nerede bu bilgisayar? Nerede? Neredesin bilgisayar? Neredesin? Nereye koydular seni? Bilgisayar bey, nereye koydular seni ya? Allah'ım ya Rabbim. Acaba şurada mı? Bulabilirsem hani, hah buldum, tamam. Şimdi gençler bakın şöyle bir tip olarak değiştirelim. Şöyle bir renkler var. Böyle bir tip var. Böyle bir şey var. Ya böyle bir şey, böyle böyle mesela bak beyazda biraz şekil gibi sanki. Mora bakalım, mor da böyle, kahverengi de böyle, han da böyle, aha da böyle. Şimdi ne yapacağım? Şöyle biz kırmızıyı seçelim. Bir bakın şimdi arkadaşlar. Şu şekilde seçtiniz değil mi? Ellere bakın nasıl kayıyor, görüyor musun? Bak nasıl çıkıyor, görüyor musun? Görüyor musun karakter nasıl çıkıyor? Yani elleriyle çıkıyor ya. Nasıl bir map yapmışlar? Hiç anlamış değilim ha. Hiç. Burada arkadaşlar hani bu e, canlı yayında açıklamada vermeyeceğim. Gidin abicim. E, bakın şuradan gidin abicim, tamam mı? E, şöyle gidin abicim. Şurada mesela bak. Şuraya oyun havuzu yazarsanız, bakın oyun havuzu yazarsanız üşenmeyin arkadaşlar. Şuraya basın, hatta benim videom çıkıyor burada. Bu videonun açıklamasında bu link var arkadaşlar. Yani gelip bana demeyin abi niye açıklamaya koymadın demeyin. Bak bu videonun açıklamasında bu link var. Şuraya tıklayın, oyunu oynayın arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bana şey yapmayın. Okey. Neyse biz devam edelim. Şöyle bir kayalım. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuna biniyoruz ve buradan buraya geçiyoruz. Ve tekrar binebiliyor muyuz? Evet, çok güzel. Karşıdan karşıya geçebiliyoruz. Mükemmel. Şimdi yine vent atıyoruz. Bu tarafa doğru gittik. Aşağı indik ve buradan geçtik. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben buraya geldiğim için ben geri döneyim. Dur, ben geri döneyim şuraya. Yani şöyle bir bu tarafa doğru gidelim, hadi bakalım şimdi. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir burada bir görev var galiba. Ana ben görevi ana görev var cidden, bakın. Ne lan bu? Ana.
Aa, silebiliyoruz. Çok enteresan. <laughs> Ben bu görevi yapmayı unutmuşum. Şeyde oyun havuzu videosunda oradaki şeyi yapmayı unutmuşum ama ne bileyim abicim ya. Oyun bazen görev yaptırıyor, bazen yaptırmıyor. Nasıl bir şey bu? Ben çözemedim ama. Bunda da görev var mı acaba? Hani böyle yapabileceğimiz şey var mı acaba? Acaba görev var mı acaba? Şunda var mı? Bunda var mı? Bunda, bunda, bunda. Bunda yok. Bunda var mı? Bunda yok. Yani şurada bir merdiven var. İnebiliyoruz mu? Evet, inebiliyoruz. Çok iyi. Ben buraya hiç inmedim. Ben inmedim buraya. Niye inmedim acaba? Karakterlerle görev yapabiliyor mu acaba? Cık, yapılmıyor. Bu ne? Ve bunlar ne? Şurada canlı yayın kim izliyor acaba? Değil mi? Neyse. Yazan yazmaz zaten. Aşağı doğru insek. T Coç Pit E gelmişiz. Hmm, anladım. Burada görev yapılıyor mu? Hayır. Bu ne? Burası herhalde ön taraf uçağın. Belli yani. Yani bir de bu oyunda çok saklambaç oynar ama yani kör olan arkadaş Allah yardım etsin yani. Öyle diyeyim. Saklanacak bir sürü yer var ama gördüğünüz gibi haritanın uzunluğunu gördünüz. Yemin ediyorum böyle harita görmedim yani. Şurası ne? Burada bir görev yapılmıyor mu ya? Burada görev yok mu? Bakın burada ne var? Burası ne ya? Ben anlamadım. Burası ne olabilir acaba? Burası çamaşırhane falan mı? Anlamadım. Showers ama ne demek ki? Ben anlamadım ya. Şu anda izleyen yok herhalde, neyse. Evet arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi map böyle. Yani airship map dediğinizde aklımıza gelen şey buymuş herhalde. Ben de o yüzden sizlere göstereyim dedim. Yine geldik aynı yere. Bayağı bir dolaştık geldik. Ama, ama e, bunu böyle hızlandırma yok mu ya? Hızlı gitme yok mu ya? Hızlandırma falan. Onlar yok mu acaba? O te nereye geldik ya? Kargo bölümü.
Burada harita neymiş abicim? Oo, yemin ediyorum var ya, harita öyle bir şey ki arkadaşlar, görev, bir tane görev var şurada, bakın bir tane görev var. Bir tane de şurada var ya. Neyse abicim, biz yine görevler yapmaya devam edelim. Hadi bu nereden açılıyor harita ya? Allah Allah. Harita nereden açılıyor? M'den mi açılıyor? Nereden açılıyor? Ben anlamadım. Neyse. Şimdi ne yapayım? Bu harita, haritaya göre gideceğim. Ee, biz o zaman oradaysak şimdi dur. Geri bakalım. Şimdi buradan ee, bir dakika çıkalım. Heh, tam görevin oradayız ama tam ters taraftayız o zaman. Bu tarafa mı gideceğiz acaba? Şimdi buradan gidersem karşıda şu varsa geçmem lazım. Olmadı şimdi ya, yanlış oldu. O zaman çoğu varsa geçelim. E şimdi görev burada mı yani? Ee, o zaman görev buradaysa ben oraya nasıl geçeceğim ki? Tövbe yarabbim. Abi görev şeydi değil mi ya? Vallahi ben bir şey anlamadım ha. Şu görev nerede ya? Çıldıracağım ha. Abicim bu görev acaba burada mı? Sanki bana buradaymış gibi geldi. Aa buradaymış. Ben hiç görmedim. Ama bu ne lan, bu kod falan diyor. Valla ben bu kodu anlamadım gençler ha. Bu görev ne görev acaba? Abicim yani ben bu görevi ben pek anlamadım ya. Kafam iyice karıştı. Abicim şimdi başka ne görev var abicim? Oho, George Pitt var ya. Biz en son George Pitt'teydik. Yemin ediyorum var ya, öyle bir e, harita ki bakar mısınız? Haritaya bak. Oha, iki tane görev çık. Bir tane de görev var. Ya abi yapma be. Yapma gözünü seveyim, yapma ya. Niye bana görev veriyorsun, niye? İlla beni deli edecek ya. Abi şu verse geri mi döneceğiz şimdi? Öf, öf. Şimdi geri döndük. Yine aynı yerde mi görev? E peki enter code ne lan?
Vallahi ben bu görevden bir şey anlamadım ha. Anlayan varsa <laughs> söylesin ya. Ben bir şey anlamadım. Dur, bu karşıdakinin de aynısı yapacağım. Ee, niye bir şey olmadı? Ya ben gidiyorum ya. Harita nerede? Şeyin. Harita demişim. Engin Room'a gideceğim ama. Şimdi Engin Room'a gitmem lazım. Engin Room neredesin? Çık bakalım ortaya. Engin Room. Oğlum bu Engin Room'a gitmek için karşıya geçmek lazım mı? Dur şimdi şöyle bir gidelim. Şöyle bir geçelim. Şimdi tıkla bakalım. Heh, şimdi buradan böyle gidersek aşağı inersek Engin Room'a gideriz herhalde. Bir bakayım. Herhalde burası Engin Room'a gidiyor. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Galiba Engin Room'a gidiyor, evet. Şimdi buradaki görev neredeymiş bakalım. Burada mı acaba görev? Nerede lan görev? Köşede bir yerde diyor ama. Ha şu. Aa, bizim sevdiğimiz görevler. Çok enteresan değil mi? Yani burada bu görev böyle yapılırmış gençler. Neyse. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki görevi yapamadım. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama yani iki görevinde ne olduğunu anlamadım. Yani bir dakika bir dakika altta. Aa, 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 bir dakika. Şu şurayı görüyorsunuz umarım. Burada bir tane daha görev var. Hem de balkonda. Balkon nerede lan? Balkonu bulun bana. Bana balkonu getirin. Balkon nerede lan? Bana balkonu getirin. Aman iyi. Ay nerede bu balkon? Ana. Bu ne lan? Ay bu ne böyle? Lan bu ne? Allah belanızı vermesin.
Lan bu ne? Gençler bu ne böyle? He? Anlayan biri var mı acaba? He? He, çekmeyen biri çekeceğiz herhalde. Allah Allah. Nerede yükseliyor ki bu? Ben anlamadım. Abicim bu nerede yükseliyor? Şurada yükseliyor bak. Burada yükseldi bak. Goat oldu. Geri düştü. Heh, şimdi oldu herhalde. E, niye tekrardan şey yaptı bu? Aa, yaptık. <laughs> Oyuna Wi-Fi verdik. <coughs> Başka görev var mı diyeceğim ama şu anda görev yok. Ve şu iki tane görev kaldı. Ama o görevlerin ne olduğunu bilmiyorum ya. Onları çözmem lazım. Kargo bölümündeki şeyi bilmiyorum. Ne yapmam lazım? Bana bir şey söyleyin. Oğlum var ya, çıldırıcıyım ha. Lan bana bir şey söyleyin lan. Orayı nasıl çözeceğim? Oğlum böyle görev mi olur ya? Bak yemin ediyorum bunları nasıl çözeceğim? Yani ben anlamadım, bu enter code ne demek yani? Enter code ne demek? Ya arkadaş, enter code ne demek? Ya bak, aynı şeyi bunda denedim. Yine olmuyor ya. Çıldıracağım. Yani bunları böyle yaptım mı? Öf, öf. Nasıl çözeceğiz burayı? Bilen var mı? Bilen varsa söylesin. Arkadaş bölüm nasıl çözeceğiz? Bilen varsa söylesin abiciğim. Böyle bir kod mu olur ya? Kafayı yiyeceğim ya. Diğerlerini çözdüm yaptım. Bunda takıldım. Kafayı yiyeceğim ya. Bu arada arkadaşlar yayını erkenden bitireceğim için onu da izleyen kim bilmiyorum. Ay, ay.
Abi R V A kode. Yani ne demek yani? Bunlar neyi koyuyor ben çözemedim ki. Şu anda yayında kimse yok mu? Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Delireceğim ya. Abicim. Evet. P C Kopat'ın gecenin bir yarısı yayın açıyorum ama saat dört biliyorum. Yani kimsenin gelmeyeceğini de biliyorum. O yüzden sadece yayını kapatmakla iyi ederim. Zaten gelen olmadığı için sıkıntı yok. Bunu da çözemedim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum bu oyun abicim Allah için şunu biri çözsün ya. Ya çözen varsa da söylesin yani. Yani bunlar ne oluyor yani? Hayret ya. Oyun illa kafayı yedirecek yani. Şuradaki iki görevi yapamadım. Acaba e, bir yerde not mu edilmiş yoksa Top parts yazıyor. Plus dört eksi yedi. Yani bir yerde e, burada tank box yazıyor. Bir de box mu yazıyor anlamadım. Şey var mı şurada? Burada bir şey yapılmıyor.
Ay, neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka yayın belki olmayabilir. Onu da söyleyeyim.